Arkadaşlar merhaba. Öncelikle Zulala T V kanalımıza hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın diyerek videoya giriş yapmak istiyorum. Şimdi neden böyle bir e, otobüsün, minibüsün içerisindeyiz onu da size açıklayayım. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz bir video paylaştım. Bir karavan videosu paylaştım. Ve bu karavan videosu çok güzel tepkiler aldı. Ee, hemen akabinde e, bu videoyu izleyen çok sevdiğim bir kardeşim daha önce servisçilik yaptıklarını, aracın şu an boşa çıktığını ve aracını karavan yapmak istediğini bize dile getirdi. Biraz araştırma yaptık. Ee, piyasa fiyatları biraz bize yüksek gibi geldi. Elimizde de her türlü işçilik geldiği için hani biz yapar mıyız? Yani karavanın bir de bir hikayesi olsun istedik. Bu sebepten dolayı Mercedes Sprinter iki bin altı model üç yüz on üç D G I e, makinenin içerisindeyim şu anda. Bu gördüğümüz olduğunuz makineyi komple kendimiz sökeceğiz. Komple bu makineyi karavana çevireceğiz. Bu evrelerin hepsini tabii sizinle tek tek video olarak paylaşacağız. Şu an normal bildiğiniz standart e, tüm şartlarını sağlamış bir öğrenci servisinin içerisindeyiz. E, tabii bu makine takribi hesaplarımız tutarsa bir ay içerisinde e, bir eve dönüşecek, yürüyen bir eve dönüşecek. Bu evreleri de sizlerle paylaşacağız. Bittikten sonra da tabii ki e, yapacağım işçiliğin <laughs> bedelinde ben de araçla gezme hakkı kazanacağım. E, araç müsait olduğu zaman, arkadaşımın kullanmadığı zaman, araç müsait olduğu zaman e, ben de muhtemelen yabancı gelin videolarında bu karavanı kullanacağım. İşte dağ bayır, orman çayır gezeceğiz ve size güzel videolar çekeceğiz. Dilerim başarırız. Bu çünkü e, ilk gün videosu. İlk defa arabanın içine girdim. Ufak tefek ölçüler aldım. E, bugün koltukları sökmekle başlayacağız. E, çok fazla araştırma yaptım. Nedir, nasıl yapılır, nasıl biter, nelere ihtiyacımız var diye. Genel hatlarıyla olay belli. Bütün videolarda da paylaşıldığı gibi e, ana birkaç maddesi var e, bir aracın karavan olarak tescillenmesi için. Yatak kesin istiyorlar. Ocak kesin istiyorlar yemek pişirmek için. Bir de saklama alanları, yani dolaplar istiyorlar. Şimdi bizim projemiz şöyle olacak. <clears throat> Proje içerisinde e, arabanın en arka bölümünde ya koltuktan yatağa dönen ya da sabit bir yatak gerçekleştireceğiz. Orta bölümünde bir tuvalet banyomuz olacak. Muhtemelen oto-, otomatik bir tuvalet kullanmayı planlıyoruz. E, hemen ön grupta araç dört artı bir olması için şu gördüğünüz koltuğu bırakacağım. Önde, bir önünde bir sıra daha koltuk var. Şu an kameranın açısı onu kurtarmadığı için görmüyorsunuz. O koltuğu sökeceğiz. Diğer koltukları sökeceğiz. Şu yan tarafım Kapıya gelen kısma da e, mutfak bölümünü yapacağız. Aracın üstüne güneş panelleri takacağız. Arka tarafa jel aküler koyacağız. yirmi dört volt elimizde bir tane zaten invertörümüz var. Sürekli enerji sağlayacağız. Bir tane şofben takacağız aracımıza su tesisatı ile birlikte. Aracımızın içerisinde sıcak suyumuz olacak, soğuk suyumuz olacak. Ee, pis su giderlerimizin toplandığı depolama alanlarımız, su depolarımız olacak. Aynı zamanda iki yüz yirmi volt sürekli enerjimiz buzdolabımızda olacak. Şimdi başlayalım istiyorum artık, açıkçası parmaklarım kaşınıyor. Dediğim gibi e, ilk gün ilk video bütün koltukları ve e, döşemelerin hepsini sökerek işe başlayacağız. Hepsini bir aşağı indirelim, arabayı komple bir soyalım ki tam çalışma alanımız belli olsun. Onun akabinde hemen tam ölçüleri alıp malzeme siparişlerimizi verip e, ufaktan karavanımızın imalatına başlayacağız. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, ilk gün az önce de bahsettiğim gibi dedik ki önce koltukları ve kaplamaları sökeceğiz. Koltukları söktüm. Bayağı bir uğraştırdı. Su ter içinde kaldım. iki bin altı model aracımız dediğim gibi. Muhtemelen iki bin altı yılından beri hiç sökülmedi diye tahmin ediyorum. Pas içindeydi. Ee, pas sökücüyle, pas sökücü yardımıyla cıvataları biraz rahatlatıp anahtarla söktük. Masrafa da bugün başladık. Ee, şarjlı matkabımız arızalıydı. O yüzden yeni bir şarjlı matkap aldık. dört yüz lira ona verdik. E, altmış liraya ufak lokma seti aldık. İçinden on yedi anahtar çıkmadı ama diğer işlerde işimizi görecek ufak bir takım vardı çünkü bizim gittiğimiz esnaf arkadaşlar. Ee, bir tane on yedi anahtar aldık. Bir lokma takımına <laughs> verdiğimiz parayı Yıldız on yedi anahtara verdik bu arada. Koltukları bitirdik. Ee, şimdi şarjlı matkabı kullanarak arabanın bütün döşemelerini sökeceğim. Bahsettiğim gibi evre evre bütün aşamalarını sizinle paylaşmaya çalışacağım. Sizlerden ricam destek olma amaçlı Zulala T V'ye abone olun, videoya yorum yapmayı, beğeni atmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, ilk günün sonuna geldik. Ee, bayağı bir yorulduk. Sanırım beş altı saat mesai harcadık arabanın içerisinde. Koltukları tamamıyla kaldırdık. Son videoda arka koltuk var mıydı hatırlamıyorum da şu an beynim sulandı. Arka koltuğu da aldık. Ee, sağ taraf, yani benim sağ tarafım, aracın da sağ tarafı. Komple buradaki döşemeyi indirdik. Elektrik tesisatına henüz müdahale etmedim. Elektrik tesisatı nereden ne geliyor daha tespitini yapmadığım için sarkıtarak sarkıtarak bıraktım bunları sadece. E, yarın da kısmetse sol tarafı indireceğiz ama sanırım şu üstler biraz beni zorlayacak. Çünkü üst havalandırmaları yapan artık fabrika çıkışım böyleydi. Sonradan mı eklediler bilmiyorum ama tamamıyla kaynak işçiliğiyle çalışmışlar. Onları spiral taşıyla kesmek zorunda kalacağız. İlk güne nazaran iyi gittik arkadaşlar. Baya baya toparladık yani araç büyük oranda soyuldu. Bir tavan kaplamasıyla taban kaldı diyebilirim. Sol taraf basit sökülüyor çünkü. En çok şuraları zorlayacak. Bitirdikten sonra artık izolasyon aşamasına geleceğiz. Zulala T V'ye abone olmayı, videoya yorum yapmayı, videoyu paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Siz ne kadar çok beğeni ve yorum paylaşım yaparsanız videomuz o kadar çok yukarılara taşınır ve biz de sizin için daha fazla içerik üretiriz. Kanala abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Geç.